Herkese merhaba arkadaşlar. 18 Mayıs Salı Adana programıyla bir aradayız. Adana'da 9 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak Ankara programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber başlayacak. 3'ü 45 geçe. İkinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat 5.30'da başlamış olacak. Ben de yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Adana programı akşam koşacak, gündüz programında ise Ankara var. Ben yine Ankara ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda arkadaşlar paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan takip edebilirler. Yani akşam programında Adana, gündüz ise arkadaşlar Ankara'nın yarışları olacak. Adana'nın altılısı da, daha doğrusu birinci altılısı da birinci koşuyla beraber 3'ü 45 geçe başlamış olacak. Maiden bir koşu. 3 yaşlı Araplar bir araya geliyor arkadaşlar. 1200 metre mesafe çimde start alacak. 14 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Ben burada 13 numaralı Kubat Kızı'nın ilk çıktığı yarışını çok beğendim. Çok etkin, çok güzel bir yarış sergiledi safkan. Notlarım arasına aldığım safkanlardan biriydi. Bugün Apranti idaresinde start alacak olan safkandan çok iyi bir koşu bekliyorum. Hatta kazanma noktasında arkadaşlar açıkçası grupta biraz daha ön planda görüyorum ki zaten bir uçan bey temsilcisi olan safkan etkili bir pedigriye sahip. Bu safkandan etkin bir koşu gelecektir. Ben Apranti idaresinde, Yusuf Cengiz idaresinde çok etkin bir yarış yapmasını gün ilk ayında arkadaşlar kazanma noktasında çok çok şanslı gördüğüm bir safkan olacak. 13 numaralı Kubat Kızı. Bu safkan rakibhanesinde ise yine beğendiğim yarışları olan 5 numaralı Sarraf Baba etkili bir safkan, Saçan ikilisine ait İsa Kata idaresinde etkin koşacaktır ve 9 numaralı yine Ateş Küpü de Nizamettin Demir idaresinde son startıyla etkileyici yarış yapan safkanın ihmal edilmemesinin gerek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar günün ilk ayağı için. Özellikle 13 rakibhanesinde ise arkadaşlar 5 ve 9 numaralı safkanlardan etkin koşu gelecektir. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 4 bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler start alıyor. 1500 metre mesafe kumda start alacak. 10 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu izleyeceğiz ki son iki yarışını kazanan 1 numaralı Çarşı Ağası önemli bir safkan. Bir El Karador temsilcisi. Özellikle etkin bir yarış yapmasını beklediğim şans safkanlardan biri olacak. Mert Ali Solmaz idaresinde start alıyor. Dediğim gibi son iki yarışını kazanarak gelen safkan bugün için buradan muhakkak iyi bir koşu çıkaracak gibi gözüküyor. Gerçi her ne kadar alt gruplarda start almış olsa da ben safkanın gücünün buraya da yetebileceğini düşünüyorum. Bu safkanın rakibhanesinde ise beklentimin olduğu ama istediğim koşuları çok da alamadığım 2 numaralı Lakers. Ercan Çankaya idaresinde koşuyor. Normal şartlarda aslında bu tarz bir gruba çok kolay hakimiyet sağlaması beklenen bir safkan olması lazım ama her ne kadar gördüğünüz gibi arkadaşlar son yarışlarında fena koşmuyor ama yine de Bence kalitesinin altında yarışlar sergileyen bir safkan. Yine de bu tarz bir grupta o çıkış yarışı olabilir. Etkileyici bir yarışı olabilir arkadaşlar. O yüzden ben yine muhakkak değerlendireceğim bir safkan olacak günün bu ayağında. Özellikle 1 ve 2 numaralı safkanlardan iyi bir koşu bekliyorum. Bu iki safkan arkadaşlar kuponlarda muhakkak şans verilmeli. Daha sonrasında yine varsa tuttuğunuz safkanlar günün bu ayağı için denenebilir konumda gözüküyor. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise aynı zamanda 7'li plasenin de başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşu şartlı 4'te koşacak. Dişileri has ve 4 ve yukarı İngilizleri 1300 metre mesafe şimdi bir araya getiriyor. 10 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Çok formda olduğunu düşündüm. 1 numaralı Derin Diyar'ın ben bu kadar müsait bulduğu bu grubu değerlendireceğini ve günün bu ayağına arkadaşlar kazanan safkan olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bir numara Derin Diyar için çok formda, çok etkin yarışlar yapıyor. Zaten etkili bir safkan, beklentinde olduğu safkanlardan biri. Bugün içinde çok müsait bir grup yakalamış. Tabi burada önemli bir safkan var. 2 numaralı Vahşi Kız gibi ama safkan ara sonrası çok da iyi dönmedi. Etkin yarışlar yapamıyor. Ben bu fırsatı değerlendireceğini düşünüyorum. 1 numaralı Derin Diyar'ın Fatih Rüstem Bebek idaresinde arkadaşlar günün bu ayağında kazanan safkan olacağını düşünüyorum. Hem günün birinci altısı için hem de yedili plase için arkadaşlar bu safkanı kuponlarımızda yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Günün dördüncü koşusu olarak koşacak handikap 17 bir koşu var arkadaşlar ki günün ikinci altılısında başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşu 4 ve yukarı Arapları 1200 metre mesafeye çimde bir araya getiriyor. 10 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak. Son startında çok bahsettiğim, çok da inandığım safkanlardan biri olan 2 numaralı Karaca Kurt çok etkin bir yarış yaptı. Derin Mavile'de çok etkin, çok güzel bir yarış çıkardılar. Sonlarda zaten gruptan ayrıldılar arkadaşlar. İkisi but etti ve etkin bir yarış yaptı Safkan. Fotoda da ikincilik oldu, kazan yapmış oldu. Safkan'ın dediğim gibi gücüne inanıyorum. Etkin bir Safkan, formu da oldukça iyi ama bugün için ilk defa çime çıkacak. Daha doğrusu uzun süredir ilk defa çıkacak. Safkan bu kadar süredir yarış hayatının sadece başlangıç dönemlerinde sadece çimde koşmuş. O gün için burada her ne kadar formda olsa da arkadaşlar ilk defa çıkacağı bu çim pistte Safkan'dan etkin bir koşu gelmeyebilir. O yüzden ben muhakkak kuponu bulunduracağım ama yanına da at yazacağım. Safkan olacak. 2 numara Karaca Kurt'un dediğim gibi çok formda ve etkin bir döneminde olduğunu düşünüyorum. Açıkçası bu tarz bir grubu normal şartlarda geçmesi gerek ama dediğim gibi ilk defa çime çıkıyor olması Safkan'ın yanına at yazılmayı zorunlu kılıyor. Bunlardan biri 4 numaralı Yantar, İsa Kantar idaresinde etkin bir koşu gelecektir. 6 numaralı Moskova Ateşi yine bir turbo temsilcisi olan Safkan Velat Demir idaresinde ve 8 numaralı Demir Şimşek'i yine etkili çim performansıyla dikkat çeken Şimşekoğlu temsilcisinin uygun kilosuyla beraber Mehmet Salih Çelik idaresinde değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum günün ilk ayağında. Özellikle 2 numaralı Karaca Kurt rakip hanesinde ise arkadaşlar 4, 6 ve 8 numaralı safkanlara günün bu ayağı için şanslı safkan konumunu değerlendirebiliriz günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise Maiden bir koşu var. 3 yaşlı Araplar 1200 metre mesafe çimde bir araya gelecekler. 13 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Günün bayağı da arkadaşlar performans çok kısıtlı olan safkanların açıkçası bir araya geldiği bir grup ama 5 numaralı Sereceli'den ben çok etkin bir koşu bekliyorum. Minitro temsilcisi ki Nitro zaten bilindiği gibi bir Ricardo temsilcisi bu safkanda. Safkan'ın ilk son startında, daha doğrusu son iki yarışında da çok takip ettiğim, özellikle izlediğim safkanlardan biriydi. Safkan ilk defa çime çıkacak. Ben çime daha uyum sağlayacağını düşünüyorum. Burada Ercan Çankaya idaresinde start alacak olan safkanın ben en azından bu tarz müsait bir grupta etkin bir yarış yapmasını, kazanma şansını da gruptan açıkçası biraz daha ön planda görüyorum. Yani bu kadar vasat bir grupta 5 numaralı Sereceli'nin Ercan Çankaya idaresinde iyi yerlerde bakılan safkandan ters bir yarış, iyi bir yarış gelebileceğini ve kazanma noktasında açıkçası gruptan ben biraz daha ön planda görüyorum. Bu safkanın rakibhanesinde ise 13 numaralı Yaban Arısı, son startını ölçü almadığım safkan ilk çıktığı startını etkin koşmuştu. Ben son startındaki dediğim gibi yarışın ölçü almıyorum. Bu tarz vasat grupta en azından el ayağı düzgün safkanlardan biri ters bir yarış gelebilir. Mehmet Salih Çelik idaresinde yine değerlendirilebilir olarak görüyorum arkadaşlar günün ikinci ayağında. Ben özellikle 5 rakibhanesinde 13 diyorum ama dediğim gibi arkadaşlar karışık bir grup. Yani burada herhangi bir safkanın çıkıp kazanması normal sonuç olur. Çünkü zaten çok vasat koşular sergileyen safkanların bir araya geldiği bir grup ama özellikle dediğim gibi 5 numaralı Sereceli'den çok iyi bir koşu bekliyorum ve yarış içinde takip edeceğim safkan olacak. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar handikap 14 bir koşu var. Dişilere has olacak bu koşu. 3 yaşlı İngilizleri 1500 metre mesafe kumda bir araya getirecek 12 tane safkanın start alacağı bir koşu izleyeceğiz günün bu ayağında. Yine dengeli bir grup gibi gözüküyor arkadaşlar. 2 numaralı Eda Nur, Safkan'ın son ikinciliği oldukça başarılıydı. Bir Bursa İncir temsilcisi olan Safkan'dan ben iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum. Burada yine 6 numaralı Venta Fortuna bir genel Quartz temsilcisi olan Safkan, Halil Kılıçarslan idaresi, Harun Kılıçarslan idaresinde yine iyi koşacaktır. Ben Safkan en azından gruba nazaran daha tatminkar yarışlar yapabilen bir Safkan olduğunu düşünüyorum ki Safkan'ın da kalitesi açıkçası bu gruptan biraz daha iyi ama formu henüz daha kendi bulamadığı için burada arkadaşlar yine yazılması gereken Safkanlar olarak gözüküyor. 6 numaralı Safkan için söylüyorum. Rakibhanesinde yine 5 numaralı Burla bir hakim temsilcisi olan Safkan Mehmet Salih Çelik idaresinde iyi bir koşu sergileyebilir. Yani bu Safkan biraz daha önde arkadaşlar bende. Yani 2, 5 ve 6 numaralı Safkanlardan günün bayağı için arkadaşlar etkin bir koşu bekliyorum. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4 bir koşu olacak. Yamak bir aprantilerin start alacağı, 4 büyük Arapları 1800 metre mesafe çimde start alacağı, 8 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. 1 numaralı Yağmur Gözlü için grup çok müsait gözüküyor. Normal şartlarda kalitesiyle bu gruba çok kolay hakim olup grubu geçmesi beklenen bir safkan. Safkan zaten çok sert gruplarda start aldı. Bugün için o gruplara nazaran çok çok kolay bir grupta start alıyor.
Burada Nizamettin Demir idaresinde start alacak olan Safkan burada etkin bir yarış yapacaktır. Açıkçası 1 numaralı Yağmur Gözlü bu grubu arkadaşlar kolay geçer gibi gözüküyor. Ama ben yine de yanına at yazmak isteyen arkadaşlarımız için 6 numaralı İzbırak ve 7 numaralı Porsche gibi safkanları etkin bir yarış yapabileceğini düşünüyorum. Mehmet Kıyak idaresinde start alacak olan İzbırak etkin yarışlar yapıyor. Özellikle çimde iyi yarışlar olan bir safkan. 7 numaralı Porsche'de yine Tamer Balı idaresinde start alacak ve son yarışlarında gerçekten etkin işler yapan safkandan ben iyi bir koşu gelebileceğini düşünüyorum günün bu ayağında sürpriz arama noktasında. Yani 1 numaralı Yağmur Gözlü çok öncelikli olsa da sürpriz arama noktasında 6 ve 7 numaralı safkanlardan arkadaşlar günün bu ayağında ters bir yarış gelebilir. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 14 bir koşu var. 4 ve yukarı İngilizler 1900 metre mesafe kumda start alacak 11 tane safkan izleyeceğiz günün bu ayağında. Günün bu ayağı için arkadaşlar ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponumda yalnız bırakacağım. Bu da 10 numaralı King Atlas olacak. Sevdiğim, beğendiğim safkanlardan biri. Safkanın zaten bilinen bir stili var. Önde numara alıp gidiyor ve sonlar direnerek yarışlarını kazanmaya çalışan bir safkan. Son startın çok etkin koştu. Bence kazanabileceği de kadar da iyi koştu safkan ama o gün için çok etkili gelen 6 numaralı bugünkü yarışında numarası olan 6 numaralı Kedima geçilmişti safkan ama ben o yarışını çok beğendim. Bugün için hem mesafesinin kısalması hem de rakibine oranla çok uygun bir kiloyla start alıyor olması 6-7 kilo gibi. Ben önde kaçacak olan safkanın yetenekli binicisi Emrah Sincan idaresinde yakalanmayacağını ve bu grubu kolay geçmesini bekliyorum. Yani günün 5. ayağında arkadaşlar 10 numaralı safkan bence bu grubu çok kolay geçecek gibi gözüküyor. Günün son ayağına geldiğimizde ise yine maiden bir koşu var. 3 yaşlı Araplar 1200 metre mesafe çimde bir araya gelecekler. 14 tane safkanın start alacağı bir koşu izleyeceğiz arkadaşlar günün son ayağında. 1 numaralı Çakırcılar Efes'i Mehmet Salih Çelik idaresinde iyi koşacaktır. Tatminkar yarışlar yapan bir safkan. 5 numaralı Semih abi özellikle iyi koşmasını beklediğim safkan. Hatta kazanma şansının da gruptan çok önde olduğunu düşünüyorum. Yani 5 numaralı Semih abi için etkin bir koşu gelecektir ve son olarak da 12 numaralı Pilates yine bir A Karaca temsilcisi olan safkandan son startındaki performansı bu grup için yeterli. Halep Katı idaresinde kazanma şansının yine yüksek olduğu bir koşu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar 12 numaralı safkan için. Yani günün son ayağı için 1, 5 ve 11, 12 numaralı safkanları gruptan biraz daha önde görüyorum. Bu 100 safkan arkadaşlar günün son ayağı için muhakkak değerlendirmeye çalışalım. Arkadaşlar Adana programı ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden herkese arkadaşlar bol şans diliyorum.